Başakşehir Belediyesi ilçesine yeni bir eser daha kazandırdı. İlçenin manevi atmosferini hayırseverlerin de desteğiyle inşa edilen Hoşdere Camii ile taçlandırdı. Bahçeşehir 2. Kısım Mahallesi'ndeki caminin açılışına Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu ve birçok ilçe sakini katıldı. Caminin açılışında ilçe sakinlerine hitap eden Başkan Kartoğlu, “Rabbimiz her kim ki Allah için bir mescit bina ederse, Allah ona cennette bu mescidin benzeri bir köşk bina eder” buyuruyor. Camimizin yapımında katkısı olanlardan Rabbim razı olsun dedi. Mescid-i Nebi'nin inşasından bugüne camilerin hayatın merkezi olduğuna işaret eden Başkan Kartoğlu, “Camilerimiz bizler için daima hayatın merkezi olmuştur. İslam beldeleri her zaman cami merkezli inşa edilmiş, camilerimiz toplumsal hayatın kalbi olmuştur. Allahu Teala'ya en yakın olduğumuz mekanlar olan camilerimiz, birlik ve beraberliğimizin de teminatıdır. Rabbim vatanımızı camisiz, minarelerimizi ezansız, camilerimizi de cemaatsiz bırakmasın inşallah ifadelerini kullandı. Başkan Kartoğlu konuşmasının ardından caminin bahçesine fidan dikti. 580 metrekare inşaat alanına sahip Hoşdere Camii, bodrum, zemin ve mahfil olmak üzere 3 kattan oluşuyor. 500 kişinin ibadet edebileceği caminin bahçesinde şadırvan ve okuma salonu da bulunuyor.